Gaziantep Ankaragücü maçında Şumudica'nın ligin en beğendiğim antrenörlerinden biri. İyi bir oyun vardı. Sivas Denizli maçında ilginç şeyler oldu. Onu söyleyebilirim. Mert Hakan Yandaş'ın ilk devrenin sonunda oyundan çıkması, Başkan Mecnun Başkan'ın maç sonu yaptığı açıklamalar, işte oyuncuların Galatasaray'la bakalım anlaştılar mı? Anlaşabilirler. Niye anlaşmasınlar ki? Yani ben eğer ki şimdi herkesin bir kariyer planı var. Sivasspor'da Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'ın da bir kariyer planı var. Beşiktaş'la da anlaşabilir, Fener'le de anlaşabilir, Galatasaray'la da. Avrupa'da, yani Avrupa olsaydı kimse bir şey diyecek miydi Mert Hakan Yandaş'a? İnan kimse hiçbir şey demeyecekti. Diyelim Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç Atalanta'ya imza atsalardı, imzalasalardı, devre arasında hatta bahsediyorum. Biz önümüzdeki sene Atalanta futbolcusu deseydi herkes göklere çıkartacaktı. Ama konu Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe olduğu zaman niye bu kadar dillendiriliyor? Çünkü onun bir hedefi var Mert Hakan Yandaş'ın, Emre Kılınç'ın bir hedefi var. Sen sözleşme imzalamıyorsun. Bonservisi önceden uzatsaydınız. Geçen sene Mert Hakan Yandaş yine Mert Hakan Yandaş'tı. Oynamıyordu, sakattı. Geçen sene sözleşme yenileseydiniz o çocuk imzalardı. Şimdi iş buraya geldiği zaman hani Galatasaray'la, velev ki Galatasaray bu kadar çok konuşulduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Galatasaray'la anlaşması kadar bir futbolcunun doğal bir şey yok.
Peki Sivas'ı o maçta genel olarak nasıl buldun? Denizlispor karşısında bekliyor muydun bu galibiyeti?
Mert Hakan Yan çok net bekliyordum ama Mert Hakan Yandaş çıktıktan sonra Sivasspor çok farklı bir oyun oynamaya başladı.
Hı hı.
Yani o kalitesini kaybetti Sivasspor.
Peki, biraz Beşiktaş Antalyaspor maçını detaylandıralım istersen. Beşiktaş'ın sayfalarına uzanalım sevgili izleyenler hızlıca. Hürriyet gazetesinin 23. sayfası ekranlarımıza geliyor. Kartal'ı Antalyaspor maçının faturası ağır oldu. Vida'nın yerine Erdoğan oynayacak. Kaybedilen 3 puanın ardından Hırvat stoper de sakatlandı biliyorsunuz. Sağ uyluk iç adalesinde ödem varmış. Tabii iyileşebilir. İyileşmezse Denizli'de 19 yaşındaki Erdoğan Kaya'nın oynaması bekleniyor. Bunun bilgisini verelim. Diğer yandan Antalyaspor maçındaki performans beğenilmedi genel anlamda ya da bireysel oyuncuların performansı. Mesela kanat oyuncuları yetersiz bir performans sergiledi. Aslında 27 haftaya dair, 27. haftaya dair söylüyorum bunları. 4 yabancı futbolcunun durumu da masaya yatırıldı. Sergen Hoca bazı değişiklikler olacak dedi. Beşiktaş'ın performansı genel olarak konuşalım.
Kötü. Yani net bir şekilde kötü. Onu söyleyebilirim. Sergen Hoca formsuz. Onu da söyleyebilirim. Ben Beşiktaş'ı beğenmedim. 2-0'dan sonra oyunu önde oynamak tabii ki bundan doğal ne var? Beşiktaş 2-0 mağlup. Artık o iyicene önde oynayacaksın tabii ki ama bunun Beşiktaş çok baskılı oynadı diye yorumlamak bana çok doğru gelmiyor açıkçası. En başta sorgulanması gereken Sergen Hoca'da bence rakip analizi neden yapılmadı? Veya yapıldı da futbolcular mı riayet etmedi? Çünkü rakipte Hamilton var, hızlı. Rakipte Podolski var, arkası dönük top alma kabiliyeti olan.
Evet.
Şimdi böyle bir takıma karşı savunma çizgisini orta sahaya yakın çekersen olacağı 2-0 mağlup duruma düşmekten başka bir şey yaşayamazsın ve Antalyaspor buna üstüne daha da kaçırdı.
Hı hı.
Yani Sinan Gümüş'ün direkten dönen topu falan var. Ki içe kat etmeyi seven Sinan Gümüş'le oynuyorsun ama son 45 dakika Beşiktaş baskılı oynadı. Ljajic'le niye başlamadı? N'Koudou'yla niye başlamadı? Diaby'nin performansı Beşiktaş'ta ne yaptı da bugüne kadar Diaby? O kadar çok sorulması gereken soru var ki ama Beşiktaş adına sevindirici bir nokta var. Tabii ki hiçbir futbolcunun sakatlanmasını istemem. Hiçbir futbolcunun çok aşırı maç ceza almasını istemem ama oynayan Rıdvan Yılmaz.
Evet.
Savunma özelliklerini tabii ki eleştiririm. Savunmada yetersiz noktaları vardı. Ama hücumdaki verdiği katkı hoşuma gitti.
Hı hı.
Yarın öbür gün Kayra aynı şekilde girebilir. Erdoğan keza Vida'nın yerine gelecek olması Beşiktaş için en azından ya benim U19 takımında veya gençlerim yeterli yetersiz. Bu notu verecek Beşiktaş. Rıdvan fena değil. O sınavı geçebilir.
Hı hı.
1-2 maç daha böyle oynadığı sürece.
Evet, peki Rıdvan'ın ve Ersin Destanoğlu'nun performansına Sergen Hoca'nın memnun olduğuyla ilgili detaylar okumuştum bugün gazetelerde, muhabir haberleri. Dediğin gibi Erdoğan Kaya'yı da deneyecek. Caner Erkin'i biraz konuşalım.
Hı hı.
Şimdi Rıdvan tercihini yapması Sergen Hoca'nın bazı soruları da beraberinde getirdi. Gelecek sezonda düşünülmüyor mu acaba? Fanatik gazetesinin 10. sayfası da bir analiz yapmış. Ayrılık için 3 sebep diyor. 4 yıllık macerasında adım adım sona yaklaştığı konuşuluyor Caner Erkin'in Beşiktaş'ta. Sen de mi böyle düşünüyorsun? Evetse sebepleri neler olabilir?
Ya evet ve çünkü ben Caner Erkin'i futbol kariyeri boyunca çok beğenen bir futbol severim her şeyden önce.
Hı hı.
Ancak veya Gökhan Gönül, ikisini de aynı kategoriye koyarım. Profesyonel oyuncular nihayetinde. İyi profesyonel oyuncular. Mesleki saygınlıkları olan isimler ama ben Caner Erkin'in oynadığı futbolun biraz demode kaldığını düşünüyorum artık.
Hı hı.
Yani oyunda işte orta sahaya gelip yani hep orta yapayım, hep orta yapayım ama kör orta yapayım. Yani evet sert şiddet. Dünya futbolu artık ceza sahası içine yapılan kör ortalardan kurtuldu. Artık çizgiye inip dışarıya çıkartmak, içeriye 18-6 pasın oralara çıkartılan oyun modeli daha Rasyonel bir oyun tarzı haline geldi.
Hı hı.
Orta yapmayı istemiyor artık hiçbir takım. Büyük takımlar, iyi takımlar.
Yani sen de Caner'i bu yönüyle mi eleştiriyorsun Beşiktaş'ta?
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Bak 3 sebepten bahsedilmiş Fanatik gazetesinde. Beşiktaş'tan bu sezon 1.8 milyon euro kazandı oyuncu. Kulübün belirlediği maaş kriterlerine uymadığı için, yani şeyde konuşulmuştu, yönetimin maaşta indirim istedi, Caner'in kabul etmediği.
Baraj koydular.
2, Antalyaspor karşılaşmasında ilk 11'de başladı. Rıdvan Yılmaz performansıyla gelecek adına umut verdi. Bu da ayrılık için bir sebep olabilir. Aytemiz Alanyaspor'la kontratı sezon sonunda bitecek. 29 yaşındaki N'Sakala Beşiktaş'la anlaşmak üzereymiş.
Bir Erdoğan'ın performansını izleyelim derim. Ya ben gençlerden çok umutluyum. Kayra'dan çok umutluyum. Kartal Kayra eğer ki kadroya girerse bu hafta çok sevineceğim. Ve Beşiktaş'ın kurtuluşunun yine buradan geçeceğini tahmin ediyorum. Yani bu çok sürdürülebilir bir durum değil Beşiktaş'ın durumu. Beşiktaş mutlaka bir refaha erişecektir. Orayı tahmin ediyorum. Öyle olmasını da yeğliyorum. Ve bunun da gençlerle makbul olacağını, mümkün olacağını düşünüyorum.
Peki bu haftadan ne bekliyorsun? Hemen 28.
Bakalım.
haftanın evet programın ekranlarımıza taşıyalım.
Çünkü az çok bir intibamız oldu takımlar hakkında. Bakalım.
Aradan sonra genel olarak takımlar aslında beklediğin gibi başlangıç yaptı mı? Genel konuşmak gerekirse.
İki takım beklediğim, yani 2-3 takım, yani Trabzon ve Başakşehir'den zaten antrenman tempolarını hep duyduk. Çok iyi olduklarını ve yanıltmadılar. Ankara, yani şöyle yine bir geçelim her zaman.
Teker teker yapabiliriz. 3-4 dakikamız kalmış.
Bakalım önümüzdeki haftada tartarız ne yapmışız ne.
Aynen öyle.
Ankaragücü Başakşehir maçında bunu en sona bırakayım. Kayserispor Gençler Birliği maçı beraberlik maçı diyeyim. Tam bir beraberlik maçı. Denizlispor Beşiktaş maçında ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum bu hafta. Malatyaspor Göztepe maçında Göztepe'nin galip geleceğini düşünüyorum.
Bir geri dönebilir miyiz?
Tabii.
Beşiktaş'ın favori olduğunu söyledin. Neye dayandırdın?
Evet.
Denizlispor'un 27. hafta performansıyla mı bunu söylüyorsun Sivas karşısında?
Bunu beğenmedim, evet. Evet, beğenmedim.
Tamam.
Göztepe galibiyeti bekliyorum Malatyaspor Göztepe maçında. Kasımpaşa Fenerbahçe maçında çok gollü <clears throat> bir müsabaka, zevkli bir müsabaka olacak. Hani en çok gol atan kazanır diyeyim. <laughs> Çok saçma bir yorum yapayım öyle. Golü çok atan kazanır diye. Ya burayı çok kesemiyorum ama çok gol olacağını düşünüyorum bu maçta. Galatasaray Gaziantep
Kim favori peki sence Kasımpaşa Fenerbahçe maçında?
Fenerbahçe kazanır diyeyim.
Tamam.
Galatasaray Gaziantep maçında Galatasaray'ın artık galibiyete kavuşacağını düşünüyorum.
Ama 27. haftadaki performansı bekliyordun herhalde, değil mi?
Evet, yani bunu özellikle son sayfada belirttim zaten. Yani yüksek ihtimal Galatasaray'ın puan kaybedebileceğini.
Neden bu öngörüde bulunmuştun?
Çünkü Feghouli gibi, işte Saracchi gibi oyuncuların çok yumuşak bu oyuncular lige iyi hazırlanmıyorlar. İyi profesyonel, Feghouli özelinde söyleyeyim mesela. İyi profesyonel değil Feghouli.
Birkaç oyuncu daha var Galatasaray'da. Falcao'nun da maalesef Falcao'yu bir türlü doğru telaffuz edemiyorum.
Ay evet, değil mi? Şimdi hatırladım, geldiği günden beri.
Evet. Kesinlikle. Yani sağ olsun bir izleyicimiz uyarmıştı.
Halbuki söylemesi de çok zor bir ismi değil, yok yani.
Ya bu şey ben hani Falcao işte biraz daha böyle vurgulayarak söylüyorum.
Falcao. Sen nasıl söylüyorsun?
Ben Falcao diye kötü bir şekilde telaffuz ediyorum.
Falcao diyorsun.
Alışkanlık maalesef.
Olsun, sıkıntı yok.
Falcao'nun geldiği günden bu yana çok hazır olmaması bana bunu söyletti. Konya Sivas maçında Sivasspor'un galip gelmesini, Alanya Trabzon maçında yalnız ben Trabzon'un takılabileceğini düşünüyorum.
Neden?
Çünkü Alanya Trabzon'un en sevmeyeceği rakip Alanya tarzı rakipler. Çünkü çok fazla açık veren bir takım değil Alanyaspor. Antalyaspor Çaykur Rizespor maçında Antalyaspor galibiyeti bekliyorum diyerek Ankaragücü son bıraktığım maç.
Evet.
Ankaragücü Başakşehir maçında da Ankaragücü'nün ön tarafı Başakşehir eğer çok açık verir mi bilmiyorum.
Peki.
Yani ilk 45 dakika gol olmazsa ve orada bir eşitlik falan olursa Ankaragücü maçı çözebilir.
Peki, ağzına sağlık. Biz de noktalıyoruz.
Hay hay.
Hakikaten çok güzel geçti yayınımız. Su gibi aktı geçti. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Özlemişiz seninle yayın yapmayı.
Bilmukabele.
Noktalıyoruz bugünlük sabah sporunu. Yarın sabah saatler 7'yi gösterdiğinde bir kez daha karşınızda olacağız. Hoşçakalın.